Fatih Altaylı, on sekiz Kasım iki bin yirmi dört, fatih altaylı nokta com nokta tr. Eğitimden sorumlu bir cehalet. Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener işbirliğiyle A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hediye edilen yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden beş gün sonra yeni kabine açıklandı. Ben de o sıralarda YouTube'da program yapmaya yeni yeni başlamıştım ve kabineyle ilgili yorumumda bu kabinenin en zayıf halkası Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir. Ne demek istediğimi zaman içerisinde çok iyi anlayacaksınız demiştim. Tekin beni mahcup etmedi ve bakanlık koltuğuna oturduğu günden bu yana her hareketiyle neden böyle önemli bir koltuğa oturtulmaması gerektiğini herkese hatırlatıyor. Atamayla gelen bakanın seçilmişlere yönelik hadsiz açıklamalarını burada eleştirecek değilim. A K P bürokratları açısından vakayı adiyedir. Atanmış valinin seçilmişe had bildirmeye kalktığı yerde atanmış bakanın kendini Denizli horozu zannetmesi çok normaldir. O yüzden bakanın C H P'ye saldırması beni ilgilendirmiyor. Camilerin ahır yapıldığını zannetmesi ise tamamen kişisel sorunu. Bazıları girdikleri her yeri ahır zanneder. Meselenin kendiyle ilgili olduğunu idrak edemez. Bakanla ilgili beni asıl ilgilendiren taraf, eğitim gibi önemli bir bakanlığın koltuğuna oturtulan bu zatın cehaleti. Rektörlük bile yapmış bu kişinin cehaleti aslında A K P dönemi liyakatsizliğinin de simgesi. Bakan Tekin, Osmanlı döneminde tüm coğrafyamızda bir barış olduğunu ama İttihat ve Terakki'nin ortaya çıkmasıyla birlikte bu barışın bozulduğunu ve Osmanlı'nın dağıldığını iddia ediyor. Eğer bakanın diploması ve doktorası sahte değilse, FETÖ yöntemleriyle alınmamışsa bu sözler bu denli büyük bir cehaletin ancak eğitimle mümkün olabileceğini gösteriyor. Osmanlı'nın dağılma sürecinin Fransız ihtilalinin yarattığı fikri ortam olduğu genel olarak kabul görmüş bir fikir. Bunu kabul etmeseniz bile konunun İttihat ve Terakki ile bir alakası olmadığını kahve kültürüne sahip olanlar bile bilir. Osmanlı Balkanları kaybetmeye Yunanistan'la başlamıştır. Yunanistan'ın bağımsızlık fikri bin sekiz yüz on dörtte ortaya çıkmış, bin sekiz yüz yirmi birde Yunan isyanı başlamış, Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yirmi dokuzda Edirne'de Rusya ile yapılan Edirne Antlaşması'yla Yunanistan'ın bağımsızlığını tanımış ve bin sekiz yüz otuz iki İstanbul Antlaşması'yla Yunanistan'ın bağımsız bir devlet olarak sınırları ve statüsü Osmanlı tarafından kabul edilmiştir. Sırbistan'ın Osmanlı'dan kopması ise bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile kabul edilmiş, bin sekiz yüz elli altı yılından başlamak üzere Osmanlı'nın kontrolünden çıkan Sırplar, Rus-Osmanlı Savaşı'nı sona erdiren anlaşmayla beraber bağımsızlıklarına kavuşmuştur. Aynı anlaşmayla Bulgaristan da bir prenslik haline gelmiştir.
Bakanın tüm bunlara neden olarak gösterdiği İttihat ve Terakki ise bin sekiz yüz seksen dokuz yılında gizli bir cemiyet olarak kurulmuştur. Sonradan bu cemiyetin önemli isimleri haline gelecek olan Cemal Paşa bin sekiz yüz yetmiş ikide, Talat Paşa bin sekiz yüz yetmiş dörtte, Enver Paşa ise bin sekiz yüz seksen birde doğmuştur. Ama cahil bakana göre bu kişiler doğumlarından önce meydana gelmiş olayların sorumlusudur. Üstelik İttihat ve Terakki bin dokuz yüz sekiz yılına kadar iktidarın yakınından bile geçememiştir. Bu cehalet ve bu bilgisizlik bugün Milli Eğitim Bakanı koltuğunda oturmaktaysa eğer, bu da Türkiye'nin ve A K P'nin ayıbıdır. Sık sık Başkanlık Sarayı'na giden Murat Bardakçı'nın sarayda bu konularda bir kurs açmasının zamanı gelip geçmektedir. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıptır. Bu denli cehaleti o koltuğa oturtmaksa çok ama çok ayıptır. Federasyonlu büyüme masalları. Dün bahsettiğim federasyon meselesini biraz açmak isterim. Futbol Federasyonu Başkanı panikleyip içeride ajan aramasın. Konu o federasyon değil. Ankara'da bu meseleyi gündeme taşıyanlar ve onlara bu meseleyi gündeme taşıtanlar elbette ki doğrudan federasyona gidiyoruz demeyecekler. Bu güzel bir paket haline getirilecek. Paketin dışına ise Misak-ı Milli kılıfı geçirilecek. Şu sıralarda bu mesele ciddi ciddi Türkiye'nin federasyona geçerek büyümesi şeklinde bir plan içindeler. P K K kendi lağvedecek, Güney Kürdistan, Kuzey Kürdistan'la birleşecek ve eyalet olarak Türkiye'ye katılacak. Bu arada Kerkük ve Musul da Türkiye'ye katılmış olacak, buralar Kürt Federasyonu içinde özerk bölgeler statüsü alacak. Birileri ciddi ciddi bunu konuşuyor ve gerçekleşeceğine inanıyor. Bu yıllar önce de gündeme gelmişti. Birinci Körfez Savaşı sonrası Saddam yönetimiyle bağları büyük ölçüde kopan Türk yönetimi Türkiye'ye yanaşmış ve Türkiye'den enerji almak, bankacılık sistemini Türkiye'ye entegre etmek ve telekom altyapısını Türkiye'ye bağlamak arzusunu bildirmişti. Kimileri bunu Türkiye'nin bu bölgeyi egemenlik alanı haline getirmesi için bir fırsat olarak görmüş, kimileri ise başımıza bela açılır diye düşünmüştü. Bu tezlerin hangisi geçerliydi bilinmez ama o dönem Tansu Çiller hükümeti bunu reddetmişti. Belli ki bugün yine benzer öyküler anlatılıyor. Tabii başka nereler federasyon olacak, nerelerde hangi federe devletçikler kurulacak bunları bilmiyoruz. Ama Ankara'da belli mahfillerde konuşuluyor. Sizin de haberiniz olsun. Yarın karşınıza çıkarırlarsa çok şaşırmayın. Bu işi kotarmaya çalışanların seçimden önce muhalefeti Türkiye'yi bölmekle suçlayanlar olmasıysa memleketin ironisi. Ama zaten bu gibi işleri o işe en çok karşı çıkana yaptırmak adetten değil midir?
Allah aşkına büyük banknot çıkarın. Devlet Bahçeli gibi sormak gerekirse ekonomi yönetimi ne yapmak istemektedir? Gerçekten anlamıyorum ve soruyorum. Dolar olmuş otuz beş T L, Euro kırk T L'ye yaklaşmış. Türkiye'nin en büyük banknotu iki yüz T L. Piyasaya çıktığı gün yaklaşık yüz otuz euro değerinde olan para bugün altı euroya tekabül ediyor. O gün elli T L'ye alışveriş poşeti doldurmak mümkünken bugün o poşet iki bin T L'ye zor doluyor. Ve ne Merkez Bankası'nın ne de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın daha büyük bir banknot çıkarma niyeti yok. Milletin nakit ihtiyacını karşılayan A T M cihazları günde on kere dolduruluyor, yine yetmiyor. Makineler para saymaktan yıpranıyor, bozuluyor. Otopark parası verebilmek için cebimizde banka soymuş gibi balya balya parayla geziyoruz. Kredi kartı kullanmaktan korkan annem pazara çıkarken ne yapacağını bilmiyor. Yeter artık bu millete yaptığınız eziyet. Çıkarın yüz T L'lik, iki bin T L'lik ve hatta beş bin T L'lik banknotları. Biliyorum dört adet para verip al bu senin maaşın demenin utancını yaşamak istemiyorsunuz. Ama emin olun ki zaten utanmanız gereken noktayı çoktan aştınız. Biraz daha utanç size vız gelir, tırıs gider. Ne zaman insan oluruz? Tok, açtan fedakarlık istemediği zaman. Fatih Altaylı.